Herkes bu bizim şeyimizde usulümüz, geçerli bir usul, Allah indinde de geçen bir usul müdür? Bilemeyeceğim ben onu da. Bizim usulümüzde arkadaşlarla çok defa bölüştük ve arkadaşlara tembih ettik. Herkes değişik ünitelerde de bunu yine böyle bölüştürmek suretiyle iştiraki amal-i ukreviye mülazası üç sadın ortaya koyduğu bir şeydir. Böyle ukrevi amellerde nuraniye sırrıyla arkadaşlar bölüşür bazı şeyleri yaparlarsa bir temame herkesin defter hasenatına kayıt olur. Eksiksiz, arızasız. Bu açıdan mesela evrad-ı kutsiye okunmalı. Her gün cevşen de okunmalı. Delail-i Nur okunmalı. Okunmalı, sekine okunmalı. Tahmidiye okunmalı. Müteferrik dualar var. Onlar da okunmalı. Fakat bunların hepsini okumaya kalkarsanız yani bir duyarak cevşeni okuduğunuzda zannediyorum bir 50 dakika ister. Duyarak ama hızlı bir okusanız 25 dakika ister en azından yani. Çok iyi okuyorsanız o da hiçbir şey anlamazsınız ondan. Bir 15-20 dakikada evrad-ı kutsiye ister. Hesap ederseniz bunlar bir 2-3 saat sürer. Bunu bütün okumak 2-3 saat. 2-3 saat de böyle bir şey ayırıp vermek epey zor olur. Ben aslında arkadaşlar diyorum ki en azından her bir arkadaşın namazların evradı dışında bir saatlik bir evradı eskarları olmalı mutlaka. Bunun yarısı Kur'an olabilir, yarısı başka şey olabilir, olabilir, olmalı diyorum. Onca zaman veremez arkadaşlarımız ona, iki üç saat ona veremezler. E bir saat bir şeyin içine de belli evrad-ı eskâr, ibadet taat hususi nafile türünden sabir ki Allah'a tam dost olmanın yolu nafilelere bağlıktan, bu türlü şeyler. mecbur olmayan sorumluluklardan geçer. Yani farzlarını yapanlar belli ölçüde Allah'a yakın olurlar da fakat o mevzuda son adımı attıran insanın kendisine vacip olmadığı halde hususu olarak yaptığı şeylerdir. Bunu kutsi bir hadis sarih olarak ifade ediyor nafileden geçmeyen şey fazla böyle hususi yani. Burada bizim mesleğimiz açısından evrad-ı eskar, evrad, esker, evrad kutsiyeden geçmeyen, cevşenden geçmeyen bir insan Allah dostluğuna ulaşamaz. Bunu katiyen kafaya koymak lazım. E biz de tek başımıza bunların hepsini okuyamayız, okuyamıyoruz. İşte ki amal uhreviye gibi çok önemli, kolaylaştırıcı bir şeye sığınacağız. Cevşen'i senden ben bölüştüreceğiz aramızda. Veya on insan bölüştürecek. On fıkra okunacak. Her fert on fıkra okuyacak. böylece herkesin defterine bir temamiha cevşen kaydı olacak. Evrad-ı Kutsiye'yi dört insan bölüştürecek. Herkesin defterine bir tamamı Evrad-ı Kutsiye kaydı olacak. 4444 defa Salat Tefci okunacak. Ama bunu siz 30 arkadaş bölüştüreceksiniz, her gün okuyacaksınız herkesin defterine bir tamamen 4444 defa evrat kusiye girecek. Sizin bu heyetlerle iştirakiniz olacak, okuyacaksınız. Kur'an için ben ayrı bir mülazadan dolayı böyle demiyorum. Diyorum ki herkes bir gün bir gün bir cüz Kur'an-ı Kerim okumalı ve anlıyorsa azıcık böyle geniş mahalli bir şeye de bakmalı imkanı varsa. Çünkü Kur'an-ı Kerim aynı zamanda bizim için sürekli beslenme adına başvuracağımız mübarek bir kaynaktır. O yönüyle önemlidir. Okumanın sevabı olmanın yanı başında bir de esas aklımızın, mantığımızın, muhakememizin İslamiyet adına beslenmemiz gerekli olan yanlarımızın beslenme ihtiyacı var. Ondan besleniyoruz o. Onun o hususiyeti korunmalı. Onun dışındaki icabında Ramazan-ı Şerif'te çok Kur'an okuyalım diye hususi zamanlarda bölüştürebilirsiniz. Yani 300 adam Kur'an-ı Kerim'i birer cüz bölüştürünce birden bir şu kadar hatim yapılmış olur. O, o kadar hatim bir temamiha. O heyete iştirak eden her ferdin defteri hasenatına olur. Bu da az bir zamanda, kısa bir ömür içinde cennet gibi ebediyete namzet, cemalullah gibi cennet üstü bir şeye talip olan insanların yapmaları gerekli olan ibadeti tahtı yapma demektir yani yapılan şeylerle o büyük şeylere talip olamaz. Onları beyleyemez. Bu açıdan. Bu bir meselenin bir yanı. Bir diğer yanı bizim arkadaşlarımızın böyle bir mülazanın gereği olarak öyle bir paylaşmada bütün evradu asker okuma hatta Ahmet Hoca geçen de bana diyordu ki ben halte gittiğimde daha iyi anladım onu. Bizim Ahmet Kurcan, Yakutcan. Orada böyle insanın çok zamanı oluyor. Ben dua mecmuasını da okuyup bitiriyordum. Cevşen de, büyük cevşen de okuyup bitiriyordum. Yine boş zaman kalıyor. Bir harem-i şerifte otururken insan çok okumak istiyor. Hocam dedi şu mecmuayı lahzabı bir tasih etseniz de, baksanız da neşretsek böyle bazı zamanlarda çok ihtiyacı oluyor. Üstad 15 günde bir hatmediyor onu. Üç cildi. Onca kitap telifi, tasihi yanı başında. Onca problemleri, hapishaneleri, zindanları hiç ömrünü boş geçirmiyor. Mecmu'l Ahzab'ın 3 cildi Kur'an-ı Kerim kadar 9 yapar. 15 günde bir hatmediyor diyor bunu. Bu da şu demektir. Her gün aşağı yukarı 20 cüz Kur'an okuyor demek. Size kolay gelir bu. Ben çocukluk dönemimde on cüz okurdum. Fakat sordu bu yani. Sizi zorar, yorar baya. Az edebiliyor mu? Yani onca işin içinde okuyormuş üstad. Olup okuyormuş. Boş zaman geçirmiyor. Yapsanız da bunu filan diyordu. Ben çok arzu ederim ki o mecmual hesabı da öyle. O üç cildi bir cilt kadar bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim kadar iki yapsak da hem böyle okunan dualar, o cazip dualar böyle sık sıra gelmese yani ara sıra, ayda bir sıra gelse her duaya biz yeni yeni dualar okuyor gibi böyle canlık içinde duyarak, basiretle, şuurlu okuyabilsek derim. Mahalleri de kısaca dua mecmuasında olduğu gibi yanında verilebilir onların. Diyorum. Şimdi bunları bölüştürürsek işte o mecmua lahzab ne kadarsa onun okunmasına terettüp eden sevap herkesin defteri hasenatına girer. Siz onu kendi üniteniz, biriminiz adına bölüştürün. Kendi aranızda taksim edin. Şimdi arkadaşlarla böyle bir bölüştürerek bu işi çokça götürme şeyi var. Götürülüyor. Bazı şahıslara belki yarım saatlik, bir saatlik bir şey düşüyor. Bazılarına iki saatlik bir şey düşüyor. Durumuna göre, durumu müsait olan. Bazen herkes için, hepimiz için olabilir. Yani fırsat bulamayabiliriz onda. Ama ben böyle bazen gezerken bile üç şeyi bazen birden yapıyorum. Mesela masajı ben sırtım kireçli olduğundan dolayı masaj yapmasam tutuluyor. Tahta gibi oluyor sırtım. Oraya otururken bir Elimin kireçlenmelerine karşı el aleti kullanıyorum. Bir taraftan da makine çalışıyor. Bir elime de Kur'an-ı Kerim alıyorum. Onları. Yaprağını kapatırken yere koyup açıyorum. Böyle yapıyorum. Şimdi üç işi birden yapıyorum ben. Bazen geziyorum veya banda biniyorum. Yürüyorum. Banda binip yürüyünce elime teslimi alıyorum. İşte okuyacağım falan okuyorum orada. Ne kadar banta durursam yani. Bu defa iki iş birden oluyor. Arabaya bindik, gidiyoruz bir yere, bir şey yapabiliriz orada. Bu gözümüzü de korur, kulağımızı da korur, ağzımızı da korur. Ve bizi gevezelikten de korur yani. Füzülü hiçbir şey yapmayız. Ben zannediyorum, zamanımızı böyle damla damla, iktisadi yani ekonomik olma mülazasıyla kullanırsak zamanımız her şeye yeter de Türk insanı başta, nur talebeler de bundan nasibini alıyor. Böyle bir kahvenin başında, çayın başında, sofranın başında bazen çok vaktimiz kayboluyor bizim. Şimdi burada benim bu yaptığım şey de sizin zamanınızı israftır. Ama siz bunu istediğiniz için ben sizin bu isteğinize, hissiyatınıza saygın ifadesi olarak burada konuşuyorum. Yoksa yanımda kitap getirdim ben burada okuyup bitirebilir miyim diye getirdim. Yani iki gün bayramda görüşmelerin dışında zamanın boşuna gitmesin. Evladım okumada biraz zorlanıyorum. Mesela dün okuduğum bazı bitler bugüne kaldı bitiremedim. Dün gezdim Bitiremedim. Bugüne kaldı. E burada çıkıp oturuyoruz burada. Ama bir şey arz edeceğim ben. Buradaki insanlar hiç üzerlerine almasını. Mesela ben hemen diyelim kalktım buradan gittim. Burada bir gevezelik sona erince bir gürültü oluyor ki burada ben, ben benzetiyorum benzetiyorum da kafamda bir tek şeye benzetiyorum onu. Şimdi oysa ki hemen bu insanlar kanepelerde yerlerine çekilip okuyacağı evlatlarını cebinden cevşeni çıkarabilir. Öbürü de Kur'an'ı çıkarabilir. Öbürü de kendi kendine bir yer. Çok önemli, çok hayati soracağı bir şey varsa onu bir arkadaş, bilen birisine sor, onu dinler. Fakat diğerleri orada ashab-ı suffe gibi hep, o zamanın böyle baştan bir zırnını bile zayi etmeden on kat acaba bunu nasıl böyle on veren, yüz veren, yedi yüz veren bir şey haline, tohum haline getirir. Mülazası arkasında olmalı. Yani biraz Türk milletinin ahlakı. Fakat o ahlaktan bize nasibimizi alıyoruz. Oysa ki işte üstadın hali bu yani. Onca risale telif eden, tavsiye eden hapishanelerde aynı zamanda Mecmu'a lahzabı da 15 günde bir okuyor. Evet. Yani ben zannediyorum hayatımızı çok iyi planlasak onun içine dünya kadar kitap okumayı da başka şeyi de sıkıştırırız. Bunlar istatistiklerde tespit edilmiş. Bizim Türk insanı bilmem bir insana normal olarak Türkiye'de senede kaç kitap düşüyor? Burada bile sorsam ben mesela siz bu sene kaç kitap okudunuz desem yani 12 ay. Evet. Bizde bir senede bir 2 kitap düşüyorsa Japonya'da bir insana senede 100 kitap düşüyor. Demek haftada 2 kitap okuyorlar. Çok önemli. Okunacak dünya kadar şey var, fikri tembellik var, ruhi tembellik var, zaman gibi çok kıymetli, cenneti peylemede kapital, en önemli sermaye, onu israf etme var, hafizanallah. Neyse benimkileri saymazsanız şimdi zamanınız israf.